Evet. Evet. Bu sefer de bir Honda RX-8 mi? RX-8'imiz var. Motorunu değiştireceğiz. Daha doğrusu motorunu tamir edeceğiz. Tabii sökmesi uzun sürdüğü için söktükten sonra tekrar beraber olacağız. Aracımız burada. Bir kısmını sökmeye başladık bile. Gördüğünüz gibi. Dağıttık. Efendime söyleyeyim. Rotary kısmı karşıda görünüyor. Orayı çıkartacağız. Rotor kısımlarını tamir edeceğiz. Tabii plakayı kapatmak durumundayız. Aracımız bu. Mazda RX-8. Muhtemelen İstanbul'da bir ilk olacak bu. Genelde serviste değiştiriyorlar. Tamiri yok çünkü. Daha sonra görüşmek üzere.